Sorumuz şu. Aşağıda verilen koordinatları içeren eşit boyuttaki haritalardan hangisi daha büyük, e, özür dilerim, hangisi daha küçük ölçekli olur? Haritalardan hangisi daha küçük ölçekli olur? Şöyle altını bir çizelim. Küçük ölçekli olur. Eşit boyut olacak arkadaşlar. Yani eşit kağıtlara sığdıracaksın. Arkadaşlar şu meridyenlerin, yani diğer adıyla boylamların sizin için hiçbir önemi yok. Sizi ilgilendiren enlem kısmıdır. Ekvatora yakınlık ve uzaklığa bakacağız. Burada ekvatora en yakın olan sıfır ile yirmi derece güney, kutba en yakın olan yetmiş derece ve doksan derece kuzeydir. Öbürlerini otomatik olarak eleyin, gitsin, onlarla işiniz yok. Nedenini açıklayacağım şimdi. Şu B noktası ekvatora çok yakın ama Denizli kutba çok yakın. Şimdi arkadaşlar kutba yakın olduğuna göre e, burada alan dardır. Çünkü meridyenler arası mesafe dar olduğuna göre alan da dardır. Alan dar olduğu için bu dar alanı kağıda fazla sıkıştırmanıza gerek var mı? Yok. Kağıda fazla sıkıştırmanıza gerek olmadığına göre paydadaki sayı küçük ama kendisi büyük ölçekli harita olur. Bunu da elerim. Demek ki doğru cevap Bursa. Şimdi ekvatorla yirmi derece güney diyor ya. Ekvatorda meridyenler arası mesafe en geniştir. İki meridyen arası yüz on bir kilometre. Meridyenler arası mesafe genişse alan da geniştir. Alan geniş olduğuna göre sizin burayı fazla küçültmenize gerek var mı? Evet var. Alan geniş olduğu için orayı çok küçültmelisiniz ki aynı boyuttaki kağıtlara diğerleriyle beraber sıkıştırabilin. Dolayısıyla da burası alan geniş olduğu için fazla küçültmek zorundasınız. O yüzden küçük ölçekli harita olan, yani paydadaki sayı büyük olan Bursa şıkkıdır. Doğru cevap o yüzden Bursa'dır.